Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us için Şerif modunu yapacağız. Polis modu. Açıklama kısmında iki adet link vereceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi daha önce hiç Among Us yüklememiş ama Şerif modlu olarak yükleyebileceğiniz bir link. İkincisi de zaten bilgisayarınızda Among Us varsa onun içerisine Şerif paketini atarak Among Us Şerif modunu oynayabileceksiniz. Linkler açıklama kısmında indirdiğinizi varsayıyorum. Hangisini indirmek istiyorsanız. <clears throat> Bu Şerif modu arkadaşlar. Bunu indirirseniz de bu da kurulum. Ben şunu bir kurayım önce kendime. Daha önce kurmadığım bu paketi göstermek için size. Kolay bir kurulum paketi oluşturdum. Kısa yolunu direkt masa üstüne atacak. C sürücüsünün içerisine oyunlar klasörü diye bir dosya atacak. Bakın arkadaşlar, şimdi tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Şerif modu yüklendi. Hatta şöyle şapkamızda kendimiz seçebiliyoruz. Buradan çıkalım. İkincisi de bilgisayarınızda oyun yüklü. Hemen oyunumuzun yerel dosya nerede olduğunu, kurulu olduğuna bakıyoruz. Buradaki dosyaları sürükleyip buraya atıyoruz. Şifremiz Melih SHN. Evet arkadaşlar, bakın bu orijinal oyundur. Orijinal paketi de çalıştığını hep birlikte göreceğiz. Burada da çalıştı. Aynı şekilde. Şimdi bilmeyenler için arkadaşlar söylüyorum. Şerif modu nedir? Ben oynamadım ama şöyle anlatayım. Buradaki amacınız şüphelenmiş olduğunuz katili, impostoru yani kesebiliyorsunuz. Yalnız impostor değilse siz ölüyorsunuz. Şerif olduğunuz zaman nickiniz sarı oluyor. Bu siz görüyorsunuz zaten sadece. Buradaki amaç dediğim gibi şüphelenmiş olduğunuz, emin olduysanız impostoru öldürebiliyorsunuz. Kesebiliyorsunuz. Bu şekilde videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli oyunlar.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.